Gencecik kızlarımız da sapkın ruhlu bir adamdan kurtulmaya çalışıyor. Ben bu haberi e, X'te gördüm. E, X'te e, gencecik kızlar bu bir ihbar olsun, peşimizde bir adam var diye başlatmışlar. Allah razı olsun diyorum böyle durumlarda. Sosyal medya düzgün kullanıldığında gerçekten iyi oluyor. Yeditepe Üniversitesi'nde bir taciz skandalıyla karşı karşıyayız. Mağdurlarımız da bizlerle birlikte. Şimdi bunlar genç insanlar, pek yüzlerinde göstermek istemiyoruz. Ee, sevgili Irmak, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar, hoş buldum.
Ee, Irmak, anlatır mısın bize şimdi e, bu olay nasıl başladı?
Şöyle, e, benim açımdan her şey iki hafta öncesinde başlamıştı. E, kendisi bana iki farklı numaradan yazıp durdu. E, sonrasında en son erkek arkadaşım kendisiyle konuştu ve ona da e, hoş olmayan şeyler söyledi bayağı. Burada <laughs> söylemeyeyim. E, ben en son bittiğini sandım. E, fakat ertesi sabah beni gizli numaradan aradı bu sefer de. E, günde on beş defa aradığını hatırlıyorum kendisinin. E, en son üçüncü numarasından bana ulaştı bir hafta önce. E, ve ben yurt grubuna yazdım. E, dikkat edin siz de, bana böyle böyle ulaşıyor kendisi falan diye.
Irmak, şunu anlamak istiyorum. Şimdi birdenbire bir gün e, sana böyle hiç bilmediğin bir numaradan bu sapkın ruhlu adam ulaştı mı?
Evet.
Yoksa bir grubun içine, yani nasıl oldu? Bir anda bir baktın telefonumda bir numara, merhaba falan deyip başlamış mı konuşmaya?
Ya evet, e, bir anda geldi. Hani zaten yazdığı ilk mesaj merhaba güzellik. E, ben bir arkadaşım bana şaka yapmak istiyor zannettim.
Hı hı.
E, sonrasında hani kimsiniz falan diye yazdım. Yeditepe grubundan bulduğumu söyledi numarayı.
Nereden bulmuş?
Yeditepe, pardon, okul grubundan bulmuş.
Okul grubundan. Okul grubu bu adamın eline nasıl geçiyor?
Evet.
Okulla bir bağlantısı var mı?
Ee, okulun içinden olmadığını söyledi. Ee, fakat bir şekilde sızmış yani biz de bilmiyoruz nasıl olduğunu ama.
Okul WhatsApp grubuna sızıyor bir şekilde. Oradan numaralarınızı alıyor.
Evet.
Senle başlıyor. Anladığım kadarıyla başka kız arkadaşlarına da musallat oluyor sonra.
Evet, evet. Ee, benden öncesinde başkalarına da yapmış. Bunu Ocak ayından beridir devamlı yaptığı bir şeymiş. Ee, ve ben direkt yurt grubuna yazdım dikkat edin diye. Bir baktım yirmiden fazla kız e, direkt şey yaptı. Bana da yazmıştı. Bana Ocak ayından beridir yazıyor. E, ben on farklı numara engelledim. Bana başka platformlardan yazıyor. Şeklinde böyle bir sürü kız yazdı bana. Sonra işte hı.
Yani onlarca mağdur var. Bu adam buluyor, birilerine musallat oluyor. E, değişik değişik numaralar kullanıyor.
Evet.
Engelliyorsun başka numaradan, engelliyorsun başka numaradan.
Evet.
Peki o fotoğrafları falan kendi fotoğraflarını mı gönderiyor ben buyum bak falan diye?
E, kendi profil fotoğrafında bunlar var. E, bir de bir arkadaşımıza sosyal medya hesabından ulaşmış ve sosyal medya hesabında da bulduk bu fotoğrafları.
Adını ne olarak söylüyor?
E, adı Burhan Demirkan.
Burhan diyor kendi ama gerçek ismini mi bilmiyoruz tabii.
Yani polise gidip söylediğimizde e, polis de ismin bu olduğunu söyledi. Çünkü e, orada fotoğrafı vardı. Sanırım kimlik fotoğrafı. Bir şekilde buluyor polisler o fotoğrafı.
Evet.
Ve onunla da eşleşiyor yani. Numaralar falan her şey onunla eşleşiyor.
Peki mesela neler söylüyor? İşte çok güzelsin, buluşalım falan böyle böyle şeyler mi?
Ya tabii onun dışında tehdit edilenlerimiz de var. Ee, işte seni de bulurum, işte sevgilini de bulurum falan gibi.
Nasıl tehdit ediyor?
Ee, başka mesela bir tane kız arkadaşımıza şey demiş. E, seni zaten sürekli görüyorum, sürekli izliyorum, okul çevresindenim falan tarzında.
O zaman bu adam, e, şimdi çok tehlikeli tabii, haklısınız bu kadar endişe duymakta. E, okulunuzun etrafında da sıklıkla dolaşan, belki bir şekilde bilmiyoruz. Hani bir yol bulup okulun içine giren. Yani çünkü ben e, röportajlarda izledim, haklı olarak diyorsun ki bazı arkadaşlarımız okulun yurdunda kalıyor, yani sürekli okulda, o yüzden çok tedirgin oluyorlar diyorsun.
Evet. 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 Yani ben de açıkçası okulun yurdunda kalıyorum ve e, hani kendimi güvende hissetmiyorum çünkü okul çevresinde yemek yemeye gidiyorum, bazen kafeye gidiyorum.
Tabii. Tabii.
Yani beni çok geriyor çünkü bizzat çevreye hakim olduğunu söyledi.
Ne dedi? Duyamadım orayı.
Çevreye hakim olduğunu söyledi.
Ha, çevreye hakimim diyor. Belki de orada bir işletme onun veya o işletmede çalışıyor. Şimdi okulun etrafında bu kadar olmasa bu okulla bağlantılı bu, bu kadar öğrenciye musallat olmaz. Ee, Ali konuştu değil mi senden sonra onunla?
Hı hı, evet, ben kendisine yönlendirdim. Ee, erkek arkadaşım olduğu için.
Evet. Bir Ali de hattaysa, Ali hattasın değil mi Ali Yiğit?
Ee, onun, onunla konuş.
Evet, merhaba, hattayım şu anda.
Merhaba Ali. Ee, sana neler söyledi?
<clears throat> Ya şöyle gerçekleşti. Ben kız arkadaşımı rahatsız ettiğini gördükten sonra öncelikle hani kendisini normal bir tavırla uyarmak adına hani bak hani ben erkek arkadaşıyım böyle yapma falan diye aslında normal tavırlarla uyardığımda öncelikle çok bu konuda beni takmadığını, kale almayıp hani tersine e, fa- Alakasız şeyler sorduğunu gördüm. Dilerseniz onu da açıklayabilirim.
Söyle, ne, ne soruyor?
E, hani özel hayata varacak düzeyde e, ve hatta hani ayıp düzeyde sayılabilecek müstehcen sorular da sordu. Hani işte şöyle mi oluyor, böyle mi oluyor, sen ne yapıyorsun bu kızla gibi. Ben de açık bir şekilde hani bir insanın kimle ne yaptığı seni ilgilendirmez ya da rahat bırak bizi, işte bizi tanımıyorsun, hani benim bir insanla ne yaşadığım seni ilgilendirmez gibi şeyler sordukça işte ne var, tanışmak istiyordum, istemiştim sadece, işte şöyle yaptın mı, böyle yaptın mı, bu insanı nereden tanıyorsun gibi hani inanılmaz alakasız sorular sordu ve bunu başka kız arkadaşlarımıza da, yani başka kız öğrencilerimize de yapıyormuş. Ee, sadece bana da değilmiş. Çünkü yine belirtmek isterim ki başka kız arkadaşlarımızın erkek arkadaşları veyahut zannediyorum bir iki tanesinin nişanlısı olduğu halde, yani hepimizin ciddi ilişkileri var olduğu halde diğer erkek arkadaşlarımıza da kendileri ona ulaştığında e, benzeri şeyler sormuş. <clears throat> Yani herkese şey yapıyor bu konuda, hem e, müstehcen sorular soruluyor, hem kendisine bir şeyler sorulup bak yapma etme denildiğinde e, kale almıyor. Aynı zamanda kız arkadaşlarımız veya bizler e, bak hukuki haklarımızı kullanırız e, falan gibi şeyler söylediğimizde e, ne var gel beraber gidelim tarzında çok rahat e, şeyler söylüyor. Gel beraber gidelim e, karakola şeklinde.
Vay be, ne kadar güzel. Bir de ismini vermek istemeyen bir arkadaşınız daha var. Onun da hemen bir sesini duyalım.
Merhabalar.
O da hattımızda mı?
Evet, buradayım.
Ee, sana ne yaptı? Ee, sana da böyle e, adaba e, mugayir şeyler mi söyledi, uygunsuz?
Evet. Ben bunun aksine başlarda açmadım telefonu. Normal bir arama sandım. Ondan sonra fark ettim ki bu normal bir arama değil. Bilgi almak için yazdım. Ondan sonra erkek arkadaşımla konuşturdum. Yine aynı şeyleri bana da söylediklerinde.
Evet.
Ve ondan sonra bana, e, ben ona dedim ki beni taciz ediyorsunuz şu anda. Savcılığa ver, vereceğim yani bunu. Dedi ki ben sana tecavüz, ben sana tecavüz mü ettim sanki? Hani,
Yani bir şey diyeceğim, yani duygusal istismar bu da. Ne farkı var ki fiziksel istismar gibi bir şey.
ve e, daha kötü, daha pardon, daha kötü şekilde ondan sonra hani ondan sonra bunu yapacağına dair tehditlerde de bulundu.
Oo, ne diyorsun? Gonca Hanım.
Beni de benim erkek arkadaşım da bulacağını söyledi.
Oh oh oh. Bunların hepsi kayıtlı değil mi elinde?
Bunlar kayıtlı değil. Ben o sırada korkudan hani almadım. Ama
Olsun ama bir sürü şey var elimizde.